Günaydın. Mamuş. Hadi çık. Saat 9 civarında uyandık. Annem yolda gelmek üzere. Misafir bekliyoruz. Bir tek kumum kaldı temizlenecek. Bu arada dün şalvarlarım geldi. Size şalvarlarımı göstereyim mi? Evet. Artık şalvar satışına başladık efendim. Gördüğünüz gibi. Şöyle renkler. Bu da benim aldığım ve çok beğenilen çeşit bu kadar şimdilik. Bir çeşitimiz daha vardı. O dün satıldı. Yeter ki satılsın. Devamı gelebilir. Haydut mu yahu? Şeyi zorluyor sürekli.
Evet, ben bir bohçacı hanım olduğum için
Burada bohçacı getir de kahveler.
bohçamla aldım geldim komşuya şalvar satışına.
Çayı karpuzla gitmez diye çayı sonra içen diye şey yapmadım.
Ama ben burada bir şey gördüm ya. Şok. Ben sarı karpuzu hiç görmedim. Şimdi bakıyorum diyorum ki kavun mu değil. Karpuzmuş ya. Tohumlar hemen hemen yürütülür. Nereden gelmiş? Bursa'dan mı? Allah Allah. Bakar mısınız?
Çocuğuz ama çocuk da değiliz.
Çekirdeğine bakın. Çatlamış mı çizgi çizgi mi?
Öyle oluyor öyle.
Aa, hiç görmedim. Ve hiç yemeği bırak görmedim bile ben. Bütün çekirdeklerimi toplayacağım.
6 tane alsan sana bir tane karpuz.
Bunu bir tek ben istemem ki. Şimdi annem gelir ister bilmem ne ister.
Hepsini götür. Ne teyze?
Bir ektim de bitmedi.